Transfer Plus ekranlarından herkese selamlar. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Sevgili Haldun Domaç bizlerle birlikte. Haldun abi hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Gündeme bomba gibi düşen bir iddia var. Ee, Fenerbahçe taraftarının göz bebeği isimlerden bir tanesi Enner Valencia. Ne zaman takım bir zora düşse bir anda ortaya çıkıyor. Golünü atıyor, takımını kurtarıyor ve çok da skorer bir oyuncu Enner Valencia yaşına rağmen. Ee, Fenerbahçe'den bir buçuk milyon euro kazanıyor yıllık. Kendisine Suudi Arabistan'dan gelen üç yıllık toplam on iki milyon euroluk bir teklif var. Ve Valencia'nın bu teklife yakın çevresine cevabı ben Fenerbahçe'de mutluyum, şampiyonluk yaşamak istiyorum oluyor. Neler söylemek istersin abi?
Ee, şimdi Suudi Arabistan ya da Arap ülkeleri, Arap coğrafyası diyelim, e, yüksek bedellerle oyuncuları transfer ediyorlar ama mutlu edemiyorlar. Çünkü e, belki hani oranın iklimi, doğası gereği e, mutsuz oluyor oyuncular. Şöyle söyleyeyim, mesela e, benim aldığım bilgiler Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde, Suudi Arabistan'da antrenmanların bile gece saat onda yapıldığı, klimalı ortamlar oluşturulmaya çalışıldığı gibi e, bilgiler var. Nitekim şundan da anlayabiliriz. E, Dünya Kupası bile, yani Dünya Kupası'nın tarihi değişti yani.
Evet. Tarihte bir ilk değil mi bu?
Dünya Kupası bir, evet, ilk ilk tarihte ilk yaz, e, Dünya Kupası yaz organizasyonudur.
Sen hatırlıyor musun abi böyle bir şey? Tarihte ilk.
Yaz organizasyonunu kışa aldık ve e, tabii burada e, onu konuşmak istemiyorum şimdi. Hani o başka bir e, konu. Bunu yapanlar neye karşılık bunları yaptılar, o ayrı bir konu. O e, konumuz değil. E, ama e, yani iklim ortamının ne kadar zorlu olduğunu söyleyebileceğimiz bir e, bölge ve bir de futbol kalitesinin ne kadar olduğuyla ilgili tartışma var. Yani bunu da söyleyebiliriz. Dolayısıyla yani böyle bir ortamda e, oralara gitmek e, sonrasında dönüşler için çaba sarf etmek anlamına geliyor. E, dönüşler için çaba sarf ediliyor. En son örneğini söylüyorum. Hatta bu da tartışılır e, bir konu ama en son örneği e, James Rodriguez Olympiakos'a gitti. Yani El Rayyan'a giderken sekiz milyon euroya gitti. E, kurtulmak için her türlü çabayı sarf etti. Yani bunu şundan söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. O ülkelerde de futbol oynanıyor. Sorun yok. Ama bir gerçek var ki e, o ülkelerde e, futbol iklimi diyeyim, genel olarak futbol iklimi e, Avrupa'dan ya da işte Avrupa görmüş oyuncuların ya da işte e, Asya'nın önemli kulüplerinde e, Avrupa'dan gidip Asya'ya gitmiş, oradan dönen oyuncuların mutlu olmadığını gösteriyor. Yani işte bizde de çok örneği var. Josef de Souza, Alex Teixeira. Yani çok oyuncu gitti geldi.
E, onun için de e, oralara gitme konusunda oyuncular akıllı davranmak durumundalar. Çünkü bir müddet sonra bir sözleşmeyle oraya gidiyorlar çok cazip fiyatlarla. E, bir buçuk milyon eurodan dört milyon euroya çıkıyorsun. Çok cazip ama bir sene sonra eyvah ben ne yaptım deyip bu sefer de oradan ayrılmak için çaba sarf etmeye başlıyorsun.
Talisca da en son geçtiğimiz aylarda taraftarlarla tartıştı. Anderson Talisca da aynı şekilde.
Kesinlikle. Yani Talisca zaten şöyle bir şey. Talisca kalır orada. Sıkıntı yok. Talisca parayı e, herhalde dünyada parayı en çok seven, yani parayı kim sevmez ama en çok seven oyuncu diyebilirim yani. E, onun için o kalır orada. Problem yok. Yani sekiz milyon euro gibi bir rakam kazanıyor. E, çok büyük bir rakam. E, ama diğer oyuncuların tercihlerini yaparken oraya gitme konusunda gerçekten de çok çok düşünmeleri lazım. Valencia'da bence çok doğru bir karar vermiş. Hani e, Fenerbahçe'den bir buçuk milyon kazanıyor. Oradan e, dört milyon kazanacak ama bir gerçek var ki mutlu olmak da çok önemli. Bir takımda mutlu olmak çok önemli. Bir mutsuzluğu oluşacaktı. E, onu e, geri çevirmiş. Çok da doğru yapmış bence. Yani çünkü e, sonuç itibariyle Fenerbahçe'de e, kaliteli bir teknik adamla çalışıyor. E, iyi bir ekiple bir arada. Ee, yanılmıyorsam şu ana kadar yedi gol attı, takımın en çok gol atan oyuncusu. Ee, hoca evet zaman zaman rotasyon yapsa da ona çok değer veriyor. Ee, ki son maçta mesela e, Rennes maçında penaltıyı attırması, yani penaltı kaçıran bir oyuncuya penaltı attırması da ona verdiği değerin bir uzantısı. Hani açıkçası şöyle söyleyeyim, e, sen olsan gider miydin der, dersen ben de gitmezdim. Yani futboldan bir beklentin varsa. Çünkü genelde de şöyle bir bir konu var ki bunu zaman zaman kullanıyorum ben. E, batı, batıdan doğuya doğru geldikçe paralar yükseliyor ama kalite biraz aşağı düşüyor. Para yükseliyor. Yani dikkat et, İngiltere'de oynayabilecek, Almanya'da, Fransa'da oynayacak oyuncular genelde Türkiye'ye zorlanmadıkları sürece gelmiyorlar.
Evet.
Ya da işte bizden sonrasına, Arap coğrafyasına giderken çok büyük paralar almazlarsa gitmiyorlar. Yani bizden daha yüksek. İşte çok bariz bir örneği bir buçuk yerine dört. Onun için de yani e, bence çok doğru bir karar vermiş. Evet, Fenerbahçe'de e, forvet rotasyonu, santrofor demiyorum artık yani forvet rotasyonu çok fazla. E, Serdar Dursun'dan e, başlayarak e, söyleyeceğimiz Joshua King, Batshuayi, e, ben, o da rotasyonun içerisinde, Valencia, hatta Rossi, e, yani e, rotasyonda çok oyuncu var ama e, sonuç itibariyle bir de çok fazla e, maç trafiği de var.
Batshuayi'si, King'i.
Onu da söylemek lazım. O da bir önemli avantaj. Yani Avrupa var. E, işte e, şimdi Ziraat Türkiye Kupası belli bir süre sonra başlayacak. Lig var. Yani bence çok doğru bir iş yapmış diye düşünüyorum.
Ee, ben de hani düşündüğüm zaman bakıyorum geçmiş dönemde giden oyunculara. Hep bu Çin'le Arabistan sevdası var ama abi şimdi kendim düşünüyorum. Burada yaşadığım uyumu orada yakalayamam mesela.
Ya Çin, e, Kaan, Çin meselesi kapandı artık. Çin belli sayıda ve belli bir ücretin üzerinde oyuncu transferini kaldırdı. Yani o iş kalktı. Artık Çin kalmadı. Şimdi e, kalan bölüm şey, e, Arap coğrafyası. Yani o bölgede e, biraz daha transfer e, yüksek bedellerle yapılıyor. Onun dışında da pek kalan olmadı. Şimdi bu, bu şartlar altında e, rakamlar orada yüksek. Yani mesela şöyle olsa, e, futbolla ilgili bağını kopartmış, son bir e, transfer yapmak istiyorsun. otuz dört yaşındasın, otuz beş yaşındasın. E, bir senede gideyim, e, iyi bir para kazanayım, bir sene iki sene e, daha rahat bir ortamda oynayayım.
Hı hı.
Şimdi bak oradan gelen oyunculara baktığımızda performansları da son derece düşük. Biz Josef de Souza'yı niye yere göğe sığdıramıyoruz? Oradan gelmesine rağmen çok çabuk bir şekilde buradaki arkadaşlarıyla eşdeğer duruma geldi diye. İşte orada demek ki antrenman bilimini de daha e, yani yok demiyorum, daha uygun hale getiriyorlar. Oyunculara daha uygun hale getiriyorlar. Dolayısıyla da yani e, Arap coğrafyasına gitmek oyuncular için bence son, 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 son tercih olmalı.
Ee, son olarak şununla kapatayım. Ee, Cristiano Ronaldo'ya da geçtiğimiz günlerde biliyorsun ne kadar doğru bilemem ama iki yüz elli milyon dolarlık iki yıllığına bir anlaşma geldi ama Ronaldo direkt bunu reddetti mesela.
Yani e, şimdi tabii Ronaldo olduğun zaman e, beş yüz milyon euro da gelse te, e, reddedebilirsin. Yani Ronaldo'nun yıllık kazancı, yani tabii çok tartışmalı bir konu ama.
Instagram'da bir paylaşımı bir buçuk milyon dolar.
Evet, yani şimdi öyle <laughs> baktığın zaman yani yıllık aşağı yukarı seksen ila yüz otuz milyon e, euro arasında para kazandığı iddia edilen diyorum bak, reklam var vesaire var.
Hı hı.
İddia edilen bir oyuncuya da iki yüz elli milyon euro da versin, dolar da versen gitmez diye düşünüyorum zaten.
Peki Haldun abi çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Güzel bir program oldu. İzleyicilerimize de veda edelim. Bir sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.